Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün neredeyiz?
Esenyurt'tayız.
Arkadaşlar bu aralar adından pek çok defa söz ettiren uyuşturucu olaylarının oldukça fazla arttığı
Haberlere çıkmayan pek. Haberler pek yok.
ama pek haberlere çıkmayan yerdeyiz. Esenyalı'dayız arkadaşlar.
Esenyurt'ta çünkü hiçbir yerde kamera yok gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, yani çok eski püskü bir yer.
Olsa olsa dairelerin içinde vardır. Binaların.
Evet. Neyse arkadaşlar, Umut biz acaba neredeyiz?
Neredeyiz? Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar, ta Kadıköy'den buraya kadar geldik. Artık beğeni abone olursunuz. Şu an tam olarak yerimizi öğrenmeye çalışacağım. Bir dakika. Umut.
Ha.
Video kayıtta.
Kayıtta.
Şu an şeydeymişiz. Fatih Camii'nin oralardaymışız.
O, tamam.
Birazcık tur atalım o zaman, gezinelim.
Kamerayı ters çevirelim.
Kamera değişikliği yapalım.
Kamera değişikliği.
Ters. Şöyle arkadaşlar, tamam. Tutayım edelim.
Şurada bir şey var beyaz. Şurada beyaz bir şey var. Bakalım.
Arkadaşlar biraz daha ilerleyip size devam detaylı gösterme yapacağız. Arkadaşlar bir maske düzenli oldu. Şöyle. Şuraları gezinelim şöyle.
Bakın nerede? Bak bura.
Şu an herkes işini yapıyor.
Bakalım. Evet.
Evet, devam ediyoruz.
Çekme burayı çekme.
Arkadaşlar bu arada çok zor çekim yapıyoruz. Şu an hava şartları bizi oldukça zorluyor.
Ayıp.
Şöyle Umutcan Suruç. Havanın rüzgarından belki bizim sesimiz duyulmayabilir. Bundan dolayı özür dileriz arkadaşlar. Şura çok tüyler ürpertici değil mi?
Bence de lan.
Arkadaşlar buraya gece gelin. Burayı gece görün diyorsanız like, abone.
Yani ama bayağı bir yani bayağı bir like.
Gece kimsenin cesareti etmez. Ta Kadıköy'den buraya kim gelir?
Bir de gece yani.
Doğru. Şu an arkadaşlar bir tane abi bize kuruldu. Tip tip bakıyor, orayı çekmeyeceğiz.
Oraya çekmeyelim bence.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Efendim Umut, şu abinin yanına gitsene. Abi bizi çağırıyor. Bizi abinin yanına git. Arkadaşlar abi buralarda çok çekim yapmayın. Yani buralar çok çekilmeyecek kişiler şeyler dedi. Birazcık tuhaf bir insandı.
Şuraya bakalım bence biraz.
Şuralar. Umut önden git, moderatörsün sen.
Ne
Evet.
Moderatör değilim.
Moderatörsün.
<laughs> Ne alaka? Doğru.
Korkuyor Umutcan. Başımıza bir şey gelecek diye. Arkadaşlar şöyle, evet son zamanlarda deprem şeyleri oluyor. Umutcan önden gitsen anlat.
Tamam. Son zamanlarda İstanbul'da depremler oluyor. Tabii Esenyurt'ta işte.
Ses duyuyor musun? Şöyle abi önümüze geçti. Abi niye önümüze geçtin yani? Ne oldu?
Benim annem çok uzak gitmemizi.
Arkadaşlar Umut'un annesi dedi ki, Umut'un annesi ne dedi ki arkadaşlar? Fenerbahçe'nin stadyumuna gideceğiz dedik. Şu an Esenyurt'a kadar geldik. İkide bir arıyor. Stadyumdayız falan diyoruz. Stadyum turu yapıyoruz. Bu arada Umutcan fark ettiysen burası
Issız ya, burası oldukça ıssız görünüyor.
Ama aslında arkadaşlar hani böyle çok olayın bir olacağı bir kentte değiliz aslında. Ama Umutcan korkuyor.
Ben de korkuyorum. Korkuyorum çünkü.
Şöyle yürüyor.
Evet şu an
Şu an şöyle bir sokaktan aşağı inmeyi düşünüyoruz. Hava şartları gene.
4 yok.
Bir dakika arkadaşlar, şu an nerede olduğumuzu öğrenip geleceğiz. Gene çok pis yerlere girdik. Arkadaşlar şu anda bulunduğumuz sokak Alıç Sokağı. Şöyle bir durum var. Bir videoyu durdurur musun? Bir videoyu durdur.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda bir tane abi bizi çağırıyor. Onun yanına doğru gidiyorum. Yardım edin bana diyor. Hadi bakalım ne olacak göreceğiz. Arkadaşlar şu anda ilerliyoruz. Fakat abi bizden çok çok önde gidiyor.
O yüzden biraz yorulduk, şu an duruyoruz.
Evet şu an sanki bizi geldiğimiz yerlere geri götürüyor. Şöyle bir etraf çaktırmadan çık. Kapat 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 abi çağırıyor. Kapat.
Başlattım.
Arkadaşlar şu anda şöyle bir etrafı göster.
Etraf gözükmüyor neredeyse, kapkaranlık.
Arkadaşlar aman sikeyim. Arkadaşlar gel yanıma, yakından çekeyim.
Geldim.
Neyse ben Umutcan'ı çekeceğim.
Gözükmüyor zaten.
Arkadaşlar şu anda
Geldim.
bir 6-7 dakikadır yani 6-7 dakikadır diyorum. Yarım saattir burada bekliyoruz. Abi bize dedi ki size çok yorulmuşsunuzdur. Limonata getireceğim dedi. Şimdi biraz burayı keşfedeceğiz. Ama çok korkuyoruz. Yarım saattir buradayız. Bir 5 dakika daha sizin için burada durup buraya bakacağız. Eğer bir şey yoksa geri gideceğiz arkadaşlar.
Zaten bayağı karanlık.
Burada yatak falan var. Burada bir ampul var ama ışık yanıyor mu? Nerede?
Bu ne?
Ampul yok.
Buradan mı yanıyor? Arkadaşlar.
Aha evet.
Vallahi de yandı. Bu sanki böyle bir tuhaf.
Burada tuğlalar var.
Şu an beni büyük bir şekilde korku sardı. Yani siz olsaydınız bizim yerimizde ne yaşardınız? Arkadaşlar şöyle diyeceksiniz. Abi neden videoda göstermediniz? Çünkü istemedi arkadaşlar.
Abi şey dedik biz. Abi biz video çekiyoruz, istersen şey de gösterelim. Dedi ki gerek yok dedi.
Ondan sonra hatta birazcık da bağırdı. Tam onu gösterecekken bize videoyu o yüzden durdurmak zorunda kaldık. Elinde birkaç poşet ve bidon vardı. Umutcan iki tane bidon aldı eline. Ben moderatörlüğe geçtim. Şu an Umutcan moderatörlükte. Biz bir yarım saattir falan burada. Siz susamışsınızdır, limonata falan getireyim. Ayağıyla hala burada bizi bekletiyor. Fakat şimdi diyeceksiniz ki bu yarım saatte neden video durdu bir şekilde?
Çünkü çok uzun olduğu için sizin canınızı sıkmak istemedik.
Arkadaşlar çünkü evet bir o var, bir de çünkü adam buralarda çekim yapmayın dedi. Arkadaşlar görüyorsun.
Yani biz çekim yapıyoruz.
Sandık var. Açılmıyor. Kim bilir bu sandığın içinde ne var?
Bilmiyorum.
Allah bilir yani.
Ama
Şu an şöyle bir etrafa göz atalım. Şudur. Şeyin kendi videonun kendi ışığını açtım arkadaşlar. Sizin için çok korkunç bir yerdeyiz. Bugün oyuncak ayılar. Bir sandığın içinde bir şeyler var. Ve çok tuhaf sesler geliyor arkadaşlar. Korkunç sesler bunlar.
bence biz artık buradan gidelim. Adam da zaten gelmiyor.
Arkadaşlar bence de. Biz videoyu burada bitirmek istiyoruz. Çünkü çok korktuk arkadaşlar.
Yani
Şöyle çevireyim. Arkadaşlar çok korktuk. Birazdan buradan ineceğiz. Sonra bu videodan sonra bir açıklama videosu gelecek Kadıköy'e gidince. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz de bay bay.
bay bay.
Ve çok korkuyoruz. Umut hızlıca aşağı in.
Bence de.
Hızlıca aşağı in.
Bence.